Sizlerle Stumble Guys'tayız. Stumble Guys diyorum ben. Tek bu sarayı. Uy be. Hadi bakayım. Geçtim geçtim geçtim. Yes.
Sen koymuştun ya sabah
Uy.
İstikamet. Video çekiyor musun?
Diyorum. Ama yenilecek gibi. Ama yenilmiyor.
Abi yenilecek gibi olman imkansız.
Ah geçtim.
Geçersin tabii ki. Limoş.
Bir sonraki turda.
Limoş'un.
Limon uçuyor arkadaşlar. Limon uçmayı öğrenmiş.
Abi limon zaten uçuyor.
O limoş olacak. Limon değil.
Limoş. Onun adı Limoş.
Limuç mu? Limuç ne? Limon.
Fil uç. Abi filler uçar mı?
<laughs> Ya bura.
Fil uçar tabii. Necati demiş ki filler, kim demiş filler uçamaz diye.
Evet ama filler uçamıyor.
Ama ben uçabiliyorum.
Uç o zaman. <laughs> Niye uçmuyorsun?
Uç uç çekirge. Uç uç çekirge.
Annen sana pabuç örmeyecek ama.
<laughs>
<laughs> Kafa radyo gibi olduk ha.
Uç uç çekirge. Çekirge.
O çekirge değil abisi. Ona yalan söyleme. Dındı bir gostu bir anormal. Anormal. Hep anormal. Anormalli videomuzu izleyenler var mı arkadaşlar?
He, orada ben dans ediyorum.
Ya. Ya oğlum bir geçtirmediniz.
Oradan kim geçebilir ki?
Ya. Arkadaşlar biz geçemeyeceğiz. Emprolar nerede?
Ne?
Emprolar.
Limonumuzu göster.
Limonu gösteremem.
Mayışmış bana.
Mayışmamış bence, daha çok eziyetlendirilmiş.
Göster limonumuzu abisi.
Dur abisi bir dakika dur. Dındı bir gostu bir anormal. Aga şuradan şuraya atlasaymışım daha iyiymiş. Arkadaşlar 7 kişi 8 kişi yenildik ya.
Abi limoşumuzu göster.
Sıra... Abi sıra sende.
Limoşumuzu göster, başlatma oyunu.
Bekle. Açıyorum kamerayı. Limoşu bak kameraya doğru göster. Şuraya. Şurası kamera evet. Bak şuraya doğru göster.
Buraya mı?
Heh bak elinde hapsi.
Limoş uçuyor.
Uçmuyor abi. Sen tutuyorsun. Nasıl şunu? Evet arkadaşlar.
Benim oyuncak uçağım.
Tamam. Hı, hı. Tamam.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Sıra bende, sıra bende, sıra bende. Arkadaşlar benim şarkım biliyor musun? Getir götür mutluluk. Götür de mutluluk. Getir mutluluk. Mutluluk getir.
Arkadaşlar biliyor musun Magnum'un kütük sesi salatalıkla yapılıyormuş.
Abim elmayla yaptı ama.
Aynen.
Duydunuz mu?
Fazla olmuyor ama.
Evet, fazla ses çıkmıyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Arkadaşlar meyve seviyorsanız like atmayı unutmayın.
Ben en çok çoğunlukla hurmayı severim ben.
Hurma da meyve değil mi? Ama annem telefon çalıyor.
Akaka aka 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 aka. Bu iPhone'u çok seviyorum ya. Annemde iPhone var arkadaşlar.
O söylenir mi Burak?
Ne?
O söylenir mi Nazar?
Abi ne olacak ki ya? Sonuçta telefon. Bir şey olamaz diyeceğim ama. What? Neredeyim?
Şunu kapat, niye açtın? Bir dakika.
Niye açtım? Ne?
Ben oynarken tut biraz. Hayır Burak, yeme elmamı. Bu benim elmam.
Ha.
Elmama da göz diktin değil mi?
Senin elmana da göz dikerim. Gözlemene de göz dikerim.
Ama gözün dik değil. O nasıl gözünü dikeceksin?
Dikiyorum. Diki.
<laughs> Tamam ya. Ya yine aynı şeyler arkadaşlar, bu ne? Bekleyin arkadaşlar, şu aradaki tellerden geçelim. Neyse boşver. Bro.
Abi oralardan geçmeyi birisi başarırsa ona 5000 TL veririm.
Ben başarmayacağım. Bana 50.000 TL ver. Başarmayana 50.000 TL vereceksin ama ona göre.
Hayır. Başarmayana 0 TL vereceğim.
Burak, eskiden insanlar yatağını nasıl açarlarmış biliyor musun altını?
Nasıl?
İple. İple bağlarlarmış. İpi böyle çekerlermiş 5 kişi.
Abi 5 kişi ne demek? Yok 5 milyon kişi.
Aga bu ne donuyor ki de bir. Tam burada.
Oluyor da senin yenmen imkansız zaten. 14 kişi geçti. Ve üstüne üstlük yenemedim.
Üstüne üstlük yenemedim. Zaten yenebileceğimi biliyorsun.
Oo. Bu elenecek. Allah.
Block Dash. Bakalım. Neresi eksik bunun? Arkadaşlar şunu bir şey demek istiyoruz ya. Bu niye olmuyor? Ha! 55 elmasımız var.
Arkadaşlar 30 elmas harcadık, 55 elmas kazandık. Nasıl bir şey ya? Ne yapacağını biraz biriktirebilirdim Buğra. Hadi. Son plan out. Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere.
Seç.
Hoşçakalın.